İstanbul'un karanlık bir gecesinde bir kadın gizlice evden çıkıyor. Kapıda bekleyen adam kardeşinin nişanlısı. Bu yasak aşkın sırrı ne zaman ortaya çıkacak? Arkadaşlar, hikayenin tamamını izlemeden önce aşağıya yorum bırakın. Nereden izliyorsunuz? Ve lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ki günlük videolarımızdan haberdar olun. Karanlık bir İstanbul gecesi. Boğazın suları sessizce akarken bir kadın gizlice evden çıkıyor. Kapıda bekleyen adam onun kardeşinin nişanlısı. Evet, yanlış duymadınız. Bu kadın kardeşinin nişanlısıyla yasak bir aşk yaşıyor. Peki bu nasıl başladı? Neden kimse fark etmiyor? Ve en önemlisi, bu sır ne zaman patlayacak? Oturun rahatınıza. Çünkü bu hikaye sizi koltuğunuza mıhlayacak. Hadi başlayalım. Öncelikle sahneyi kurayım. Hikayemiz İstanbul'un eski mahallelerinden birinde geçiyor. Beyoğlu'nun arka sokaklarında daracık evler, komşuların birbirini kolladığı o tipik Türk aile hayatı. Ailemiz orta halli bir aile. Baba emekli öğretmen, anne ev hanımı, her akşam sofrada toplanan, bayramlarda akrabaları ağırlayan klasik bir Türk ailesi. Değerlerimiz var burada. Sadakat, aile bağı, namus. Ama ya aşk devreye girerse? Ya kalp mantığı ezerse? Ana karakterlerimizden ilki Elif. yirmi sekiz yaşında, üniversite mezunu, bir şirkette muhasebeci olarak çalışıyor. Tipik bir Türk kızı, uzun siyah saçlar, kahverengi gözler, her zaman güler yüzlü. Ama iç dünyası fırtınalı. Elif ailesinin gururu, evin büyük kızı. Her zaman sorumluluk alır, kardeşini korur. Kardeşi mi? O da Deniz, yirmi beş yaşında, daha canlı, daha asi. Deniz moda tasarımı okuyor, hayalleri büyük. O da güzel ama Elif'in aksine daha özgür ruhlu. Ailede herkes Deniz'i şımartır. Çünkü küçük kız. Ve tabii ki adam, Kerem, otuz yaşında, yakışıklı, başarılı bir mühendis. Kerem Deniz'le nişanlı. Nasıl tanıştılar? Klasik bir Türk aşk hikayesi, aile dostları aracılığıyla. Kerem'in ailesi, Anadolu'dan göç etmiş, çalışkan insanlar. Nişan töreni muhteşemdi. Altınlar takıldı, dualar edildi, komşular helva dağıttı. Herkes mutlu. Ama ya Elif? O nişan gecesi Kerem'e ilk bakışta vuruldu mu? Hayır, hayır. Bu hikaye o kadar basit değil. Sabredin, anlatacağım. Hikayemiz nişandan altı ay sonra başlıyor. Elif her zamanki gibi işten eve dönüyor. Otobüste, yağmur yağıyor dışarıda. İstanbul'un o gri havası, trafiğin kaosu.
Eve giriyor, annesi sofrayı kurmuş. Mercimek çorbası, zeytinyağlı dolma, cacık. Baba televizyonda haber izliyor. Deniz ise odasında nişanlısıyla mesajlaşıyor. Gülüşmeler duyuluyor. Elif sofraya oturuyor ama içi sıkılıyor. Neden? Çünkü son günlerde garip bir his var içinde. Kerem'le birkaç kez göz göze geldiler aile toplantılarında. O bakışlarda bir kıvılcım mı vardı? Yoksa Elif mi hayal görüyor? Bir akşam ailece çay içiyorlar. Kerem misafir. Konuşmalar dönüyor. Düğün tarihi, ev eşyaları, çocuk planları. Kerem Deniz'e bakıyor ama arada Elif'e de gülümsüyor. Elif abla, senin fikrin ne? Diyor. Elif'in kalbi hızlanıyor. Güzel olur diyor sadece. Ama o gece uyuyamıyor. Neden Kerem'in sesi kulaklarında? Neden kardeşinin nişanlısını düşünüyor? Ahlaksızlık mı bu? Türk kültüründe aile her şeydir, ihanet en büyük günah. Ama aşk mantık dinler mi? Ertesi gün iş yerinde Elif'in telefonu çalıyor. Bilinmeyen numara. Açıyor. Merhaba Elif, ben Kerem. Şok. Nereden aldın numaramı? Diye soruyor Elif. Deniz verdi. Bir şey danışacaktım. Ama danışacağı şey düğün değil. Buluşalım mı? Konuşmamız lazım. Elif'in eli titriyor. Neden? Söyleyemem telefonda. Merak, korku, heyecan. Elif kabul ediyor. Neden mi? Belki maceraya ihtiyacı var. Belki hayatı monoton. Türk kadını olmak kolay mı? Her zaman fedakarlık, her zaman aile için yaşamak, buluşma yeri, bir kafe, Taksim'de, kalabalık, kimse tanımasın diye. Elif geliyor, Kerem bekliyor. Kahveler söyleniyor. Ne diyecektin? Diyor Elif. Kerem derin bir nefes alıyor. Deniz'le nişanlıyım ama seni düşünüyorum. Bomba. Elif'in dünyası yıkılıyor. Ne diyorsun sen? Delirdin mi? Ama Kerem devam ediyor. İlk gördüğümden beri. Senin olgunluğun, zekan, Deniz genç ama sen farklısın. Elif kızıyor, kalkıyor gitmek için. Ama Kerem elini tutuyor. Lütfen dinle. O an elektrik çarpıyor. Elif oturuyor geri. Konuşuyorlar saatlerce. Kerem'in hayatı. Çocukluğu zor geçmiş. Babası erken ölmüş. Annesiyle büyümüş. Elif de açılıyor. Kendi hayalleri, bastırılmış duyguları. O gün sadece konuşuyorlar. Ama tohum ekiliyor. Günler geçiyor. Elif vicdan azabıyla yanıyor. Kardeşine ihanet mi? Ama Kerem mesaj atıyor. Seni özledim. Elif cevap veriyor. Neden? Belki yalnızlık. Türk toplumunda bekar kadın olmak zor. Baskılar, dedikodular. Birkaç buluşma daha. Gizli gizli. Parklarda, uzak semtlerde. Her seferinde bu son diyor Elif. Ama değil.
Aşk büyüyor. Kerem Deniz'le nişanlı ama Elif'le tutkulu. Öpüşmeler başlıyor. Yasak öpücükler. Heyecan dorukta. Peki ya Deniz? Şüpheleniyor mu? Hayır, çünkü Elif her zaman yanında. Abla, Kerem'le tartıştık, diyor Deniz. Elif dinliyor, tavsiyeler veriyor. İçten içe yanıyor ama gerilim artıyor. Bir gün aile pikniğe gidiyor. Boğaz kenarı, mangal yanıyor, çocuklar koşuyor. Tipik Türk ailesi eğlencesi. Kerem orada, Deniz'le el ele. Ama Elif'le bakışıyorlar. Bir ara Kerem su alayım diyor, Elif de peşinden. Ağaçların arkasında hızlı bir öpücük, tehlike. Baba fark eder mi? Anne şüphelenir mi? Hayır, şanslılar. Ama Elif eve döndüğünde ağlıyor. Ne yapıyorum ben? Diye soruyor kendine. Rhetorical soru, aşk mı yoksa aile mi? Hangisi kazanır? Hikaye derinleşiyor. Elif ve Kerem'in buluşmaları sıklaşıyor. Bir akşam Kerem'in evine gidiyorlar. İlk kez yalnız. Tutku patlıyor. Sevişiyorlar. Sabah Elif pişman. Bitti diyor. Ama Kerem yalvarıyor. Seni seviyorum. Deniz'le evlenemem. Elif şok. O zaman ayrıl ondan. Kerem tereddüt ediyor. Neden? Çünkü aile baskısı. Türk kültüründe nişan bozmak skandal. Kerem'in annesi hasta, üzülecek. Elif anlıyor ama acı çekiyor. Bu arada Deniz değişiyor. Daha sinirli, daha uzak. Abla, Kerem garip davranıyor diyor. Elif rol yapıyor. Belki strestendir ama içinden kan ağlıyor. Bir gece Elif'in telefonu çalıyor. Deniz, abla gel hastaneye. Kerem kaza geçirdi. Panik. Elif koşuyor. Hastanede Kerem yatıyor. Ufak bir kaza ama korkutucu. Deniz ağlıyor, Elif de. Ama Kerem'in gözleri Elif'te. Teşekkürler geldin diyor fısıldayarak. Deniz duymuyor. Gerilim zirvede. Peki ya sır ortaya çıkar mı? Günler geçtikçe Elif hamile kalıyor. Evet, şok twist yaklaşıyor ama sabredin. Hamilelik testi pozitif. Elif yıkılıyor. Kerem'e söylüyor. Kerem mutlu ama korku dolu. Ne yapacağız? Elif, bebeği aldıramam günah. Türk değerleri, kürtaj tartışmalı, aile önemli. Kerem, Deniz'den ayrılacağım. Ama nasıl? Aileler karışacak şimdi, gerilim tırmanıyor. Elif'in annesi şüpheleniyor. Kızım, hasta mısın? Yüzün solgun. Elif yalan söylüyor. Bir yandan Kerem Deniz'le konuşmaya çalışıyor. Ama Deniz aşık bırakmıyor. Bir tartışma. Neden soğuksun? Diyor Deniz. Kerem, başka biri var. Deniz çıldırıyor. Kim? Kerem söylemiyor. Deniz eve geliyor ağlayarak. Elif sarılıyor kardeşine. Abla, Kerem beni aldatıyor. Elif'in kalbi duruyor. Nasıl yani? Deniz, başka kadın varmış. Elif rol yapıyor ama içinden ölüyor. Ve işte twist. Bir akşam Elif ve Kerem buluşuyor. Konuşuyorlar bebek hakkında. Ama arkalarından bir ses. Siz ne yapıyorsunuz?
Dönüyorlar, Deniz takip etmiş onları. Şok. Deniz'in yüzü bembeyaz. Abla, sen mi? Kardeşim misin sen? Ağlıyor, bağırıyor. Elif diz çöküyor. Affet beni. Kerem araya giriyor. Ben suçluyum. Ama Deniz kaçıyor. Eve dönüyor. Annesine anlatıyor her şeyi. Aile yıkılıyor. Baba öfkeli. Nasıl yaparsın bunu? Aile şerefimiz. Anne ağlıyor. Komşular duyuyor mu? Skandal. Türk mahallesinde dedikodu hızlı yayılır. Elif evden kovuluyor mu? Hayır, ama soğukluk başlıyor. Kerem Deniz'den ayrılıyor resmi olarak. Nişan bozuluyor. Altınlar iade ediliyor, dualar tersine dönüyor. Ama twist daha büyük. Meğer Deniz, Kerem'i sevmiyormuş gerçekten. Evet, inanılmaz ama gerçek. Deniz nişanı aile baskısıyla kabul etmiş. Aslında bir başka adamı seviyormuş. Üniversiteden arkadaşı ama ailesi onaylamaz diye saklamış. Twist. Deniz Elif'in sırrını öğrenince rahatlıyor. Abla, ben de özgürüm şimdi, diyor. Ama acı var mı? Var, ihanet acısı. Kardeşler konuşuyor uzun uzun. Gözyaşları, sarılmalar. Çözüm: Elif ve Kerem evleniyor. Bebek doğuyor. Aile yavaş yavaş affediyor. Ama moral ne? Aşk. Bazen yasak yollara sürükler ama dürüstlük her şeydir. Türk kültüründe aile bağları güçlü ama bireysel mutluluk da önemli. Peki ya siz? İhanet affedilir mi? Kardeşlik mi yoksa aşk mı? Yorumlarda yazın.